Kanser tanı anından itibaren hasta ve hasta yakınları için fiziksel, ruhsal ve ekonomik olarak mücadele edilmesi gereken önemli bir yük ve travmadır. Bir kanser hastasının bütünleşik olarak iyilik halinin sağlanması yalnızca kanser tedavisiyle mümkün değildir. Kanserin yarattığı diğer bütün olumsuz durumlarla da mücadele etmek gerekir. Bu merkez kanser tedavisinin yan etkilerinin yönetilmesi, hayat tarzı değişiklikleri için hastanın motive edilmesi ve hastanın yaşam kalitesinin yükseltilmesi amacıyla kurulmuştur.
Merhaba, ben Doçent Doktor Tülay Eren. Etlik Şehir Hastanesi Tıbbi Onkoloji Kliniğinde çalışmaktayım. Kanser tedavisi tamamlanan hastalarımızı Bütünleşik ve Önleyici Kanser Merkezimize davet ediyoruz. Tedavi sonrası hastaların günlük hayatına dönmelerine yardımcı olmak için buradayız. Merkezimizde 65 yaş üstü hastalar için geriatri polikliniği, sigara bırakma polikliniği, psikososyal destek ünitesi, kanser tarama polikliniği, fizyoterapist ve diyetisyen ünitesi ve manevi destek ünitesi hizmet verecektir.
Merhaba, ben Doktor Haktan Bağış Erdem. Ankara Etlik Şehir Hastanesi Tıbbi Genetik Kliniğinde tıbbi genetik uzmanı olarak görev yapmaktayım. Merkezimiz multidisipliner olarak tüm branşların kanser açısından çalışmasına olanak sağladığı için hastalar genetik danışmanlık aldıktan sonra medikal önlemlerin ya da koruyucu cerrahi önlemlerin alınması amacıyla Ankara Etlik Kanser Destek Merkezi'nde takibe alınmaktadır. Bildiğiniz üzere erken teşhis kanserde hayat kurtarır. Fakat kalıtsal kanserlerin erken tespiti nesilleri kurtarır.
Merhabalar, ben uzman doktor İrem Dilara Kaptan, aile hekimliği uzmanıyım. Etlik Şehir Hastanesi Bütünleşik ve Önleyici Kanser Merkezi'nde görev yapıyorum. Burada hastalarımı bütüncül olarak değerlendiriyorum. Hastalarımın kronik hastalık izlemlerini, rapor yenilenmelerini ve reçetelendirmelerini sağlıyorum.
Merhabalar, Doçent Doktor Yelda Kocaman, dahiliye ve geriatri uzmanıyım. Yaşlı nüfusun artışı, kanser oranlarındaki artış, geriatrik onkoloji kavramını vazgeçilmez hale getirmiştir. Merkezimize başvuran yaşlı hastaların bütüncül ve kapsamlı değerlendirilmesi için buradayım. Yaşımız sadece bir sayıdır. Her yaşlı bireysel değerlendirilmelidir. Özellikle kırılganlık, sarkopeni, malnütrisyon, osteoporoz, düşme, kırıklar, inkontinans gibi birçok geriatrik sendromun yanı sıra diyabet, hipertansiyon gibi kronik hastalıkların takibi ve tedavisini de yürütmeyi bu merkezde hedefliyoruz. Ayrıca yaş ayrımcılığı, yaşlı ihmali, yaşlı istismarı gibi konuları da önlemek, bunları bu konuda üzerimize düşen görevi yapmak üzere buradayız. Yaşlı kanser hastalarımızın yaşamına yıllar katarken yıllarına da yaşam katmak en büyük hedefimiz.
Merhabalar, ben diyetisyen Beyza Gülbahar. Bütünleşik ve Önleyici Kanser Merkezi'nde diyetisyen olarak görev yapmaktayım. Dengeli beslenme ve sağlıklı kilo yönetimi kanserden korunmada önleyici yaklaşımlardandır. Unutmayın, kanser sadece tıbbi tedavi ile değil, Sağlıklı yaşam tarzı değişiklikleri ile birlikte bütünleyici bir şekilde tedavi edilebilir.
Merhabalar, ben gerontolog Ceren. Bütünleşik ve Önleyici Kanser Merkezi'nde gerontolog olarak görev yapıyorum. 65 yaş üstü bireylere kapsamlı geriatrik değerlendirme yaparak oluşabilecek sendromları önüne geçmek veya var olan sendromları yavaşlatmakta görev alıyorum. Yaşlı bireylerin yaşam kalitesini ve yaşam doyumunu interdisipliner ekiple artırmak için modeller oluşturuyoruz.
Merhabalar, ben psikolog Beyza Güçlü. Bütünleşik ve Önleyici Kanser Merkezi'nde psikolog olarak görev almaktayım. Kişilerin tanı ve tedavi sürecinde ruhsal ve davranışsal tepkilerini değerlendirerek psikososyal destek sağlıyoruz.
Merhabalar, ben hemşire Hilal Köse Öztürk. Kanser olmadan ve oluştuktan sonra hayat tarzı değişikliğinizi sağlayabilmek adına biz de bu merkezdeyiz.
Kanser tanısı almış hastalarımızı ve özellikle ailelerini kanser tarama programlarımız hakkında bilgi sahibi olmak ve bu programlara katılmak üzere merkezimize mutlaka davet ediyoruz.